Murat Hoca ameliyat o etmeden de bazı çikolata kistlerine müdahale ediyor dedim. O yüzden o tekniğe biraz girmek istiyorum.
Evet.
Benim de aşina olduğum bir teknik ama doğrusunu isterseniz ben de çikolata kistlerinde ilk defa duyuyorum kullanıldığını. Bir ondan bahsedelim mi?
Evet. Şimdi çikolata kistlerinde biz normalde e, gerekli olursa ameliyat yapmamız gerekirse, ki az önceki sorun, herkese ameliyat yapmak <laughs> gerekiyor mu? Gerekmiyor. Ama ameliyat kararı verdi, verdiysek eğer çikolata kisti olan bir hastada e, o çikolata kistini ne yapılabilecek şeyler, bir kistin içerisini boşaltabiliyoruz sadece. Yani ameliyatta kisti almadan yumurtalığa zarar vermemiş oluyoruz bu şekilde.
Hı hı. Evet.
Sadece kistin yapısını değiştiriyoruz alkolle, skleroterapi dediğimiz. Ya da bunu e, vajinal yoldan yapabiliyoruz.
Hmm.
Özellikle ultrasonla görüp içerisine bir iğneyle girip e, tabii özellikle de ben tüp bebekle de uğraştığım için bunun için setup'ımız hazır.
Ultrasonla görüp. Çok güzel. Evet. E, geri kalan yumurtalığın diğer bölümündeki yumurtaları da